Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Kedi yavrularımız büyümeye başladı. Şu anda 10 günlük oldular ve anneye bakar mısınız? Yavrularına nasıl da sarıldı. Annelik içgüdüsü işte. Bunlara sarılıyor, öpüyor, seviyor, yalayarak temizliyor bunları. Biraz kedi yavruları hakkında da bilgi vermek istiyorum. Daha önce de yavrulayan bir annemizin yavrularını büyütmüştüm. 6 yavrusu olmuştu. Bu Nazlı'nın da 4 tane yavrusu var. Ve şu gördüğünüz kedinin gözleri açıldı arkadaşlar. Yavru kedilerde 10 gün boyunca gözleri kapalı oluyor. 10 günden itibaren gözleri yavaş yavaş açılmaya başlıyor. 15. gün tam açılmış oluyor ve 20-25 günlük olduklarında artık etrafı keşfetme vakitleri gelmiş demektir. Şimdi artık kardeşlerini görüyor, annesini görüyor, meme emeceği yeri kokuyla tespit ediyor ilk günler. Ama şimdi görerek de memeye ulaşmaya başlayacaklar. Ve gördüğünüz gibi birbirleriyle de nasıl savaşıyorlar, birbirlerini ısırıyorlar, tırmalıyorlar. Oyun vakitleri de bir ay sonra başlayacak. Yeni evi de keşfetmeye başlayacaklar. Etrafı, neler olduğunu görmeye başlıyorlar. Bana tepki vermeye de başladılar. Dokunduğumda annesi olup olmadığımı artık bakarak anlamaya çalışıyorlar. Anneleri bile dokunduğunda ama tepki veriyorlar, miyavlıyorlar, sesleniyorlar. Yabancı birisi gibi algılıyorlar. Tabii sonra kokusunu hissettiğinde annesi olduğunu fark ediyor. Ama görmeye başladık. Bundan sonraki süreçte yine anneyi emmeye devam edecekler. Kedi yavrularında arkadaşlar en az 2 ay mutlaka anneyi emmesi lazım. Eğer bir yerden yavru alacaksanız da bağışıklık sisteminin güçlü olması için bu şart. İnsanlarda da böyle, hayvanlarda da böyle. Tabii insanlarda 1 yaşına kadar en az emzirin diyorlar. Bunlarda da en az 2 ay emdikten sonra sahiplenmek istediğiniz yavruları yine alabilirsiniz. Bunları ama ben sahiplendirmeyeceğim. Çünkü bahçeli ortamda köyde büyüyorlar. Yine anneleriyle köyde büyüyecekler. Ama tabii şu an benim yatağımı işgal etmiş durumdalar. Bunlar için ayrı ev yapacağım. Anneleriyle orada yaşayacaklar. Bu arada bir de arkadaşlar anne sütü emdikleri sürece, mamaya geçmedikleri sürece kum ayarlamanıza gerek yok. Evde büyütenler için söylüyorum. Ama mamaya geçtiğinde bu yavruların zaten doğuştan gelen de bir özelliği var. Kuma doğru yönelecekler. Dışkılarını yaptıklarında direkt kumun içine bırakırsanız ve yakınına bırakırsanız zamanla da kuma yapmayı öğreniyorlar. Evet, bizim Nazlı'nın yavrularını size gösterdim. Biraz bilgiler verdim. Ama tabii ki bu aşamada anne de çok önemli. Annenin beslenmesine de çok dikkat edeceğiz. Özellikle ciğer süt yapıyor. Tavuk ciğeri verebilirsiniz. Tavuk verebilirsiniz yine etini. Yumurtasını haşlayıp verebilirsiniz. Ya da artan yemeklerinizin suyuna ekmek ıslayıp verebilirsiniz. Makarnalı yumurta falan da verebilirsiniz. Yani anneyi de bir o kadar iyi beslemeniz lazım. Kuru mamalar çok süt yapmıyor arkadaşlar.
Yaş mamalar da çok sağlıklı değil. Kendi yediğiniz öğünlerden biraz verirseniz annenin sütlenmesine yardımcı da olursunuz. Yine sormak istediğiniz sorular varsa bilgim dahilinde yardımcı olurum sizlere de. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ve hala kanalıma da abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Bugünlük videomuz Nazlı ve yavruları oldu. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.